TYT denemesinin 7. videosuyla karşınızdayım. Çok faydalı olmasını diliyor ve ilk sorumu yapmaya başlıyorum. Burada ilk sorumuz canlıların temel bileşenleriyle alakalı bir soru. Vitamin ve hormon molekülleri özelliklerinden hangilerine ortak olarak sahip değildir diyor. Biz şunu biliyoruz. Canlıların temel bileşenleri organik ve inorganik moleküller olmak üzere ikiye ayrılıyordu. İnorganik moleküller asit, baz, tuz, su, minerallerdi. Bunun dışında kalanlar organikti. O zaman asit, baz, tuz, su, mineraller dışında mı vitamin ve hormonlar? Evet. O zaman organik mi? Organik. Ortak özellik mi? Evet. O zaman bir olanları hemen eleyelim. Karaciğerde depolanma diyor. A, D, E, K vitaminleri vardı. B, C vitaminleri vardı. B, C vitaminleri suda çözünen vitaminlerdi. A, D, E, K vitaminleri bunlar yağda çözünen vitaminlerdi. Bunların fazlası karaciğerde depo ediliyordu. B, C vitaminlerinin fazlası idrarla atılıyordu. Vitaminler için karaciğerde depolanmayı söyleyebiliriz ama hormonlar için böyle bir şey söyleyemiyoruz. O yüzden bu ortak değildir. İki olmayanı eleyelim. Düzenleyici olarak görev yapma. Evet, vitaminler ve hormonlar düzenleyici moleküllerdir. Onları da unutmuyoruz. Ortak özelliktir. O yüzden cevabımız B seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Diğer sorumuzla devam edelim. Bu sorumuz da ekoloji sorusu. Bir ormandaki bazı ekolojik birimler şunlardır: Popülasyon, komünite ve ekosistem. Bu birimleri oluşturan faktörlerden hangisi sırasıyla doğru olarak verilmiştir diyor. Popülasyon dediğimiz şey ne? Belirli bir bölge olacak. Orada yaşayan aynı türe ait bireyler olacak. Kesinlikle farklı bir tür olmayacak. O zaman şuraya hemen not düşelim. Aynı tür diyelim. Komünite için ne diyeceğiz? Yine belirli bir bölge olacak. Ancak karşılıklı ilişkiler içerisinde yaşayan birden fazla popülasyon olacak. Yani burada farklı türler bulunabilir arkadaşlar. Yani burada aslında kısaca ne diyebiliriz? Birden fazla popülasyon var diyeceğiz. Tamam mı? Birden fazla popülasyon var. Ekosisteme ne diyeceğiz? Ekosistem içinde yine belirli bir alan olacak. Ancak bunlar içerisinde hem canlılar hem de cansızlar olacak. O zaman en basitten en karmaşığa doğru sıralarsak popülasyon, komünite ve ekosistem olarak en basitten en karmaşığa doğru sıralayabiliriz. Hemen bakalım. Aynı türden bireyler olabilir mi? Aynı tür zaten popülasyon, biz onu söyledik. O yüzden A ve B için bunu ya da E için bunu kabul edebiliriz. Ancak C ve D için farklı türden bireyler dediği için yanlış. Devam ediyorum. İkincisi ne olacak? Birden fazla popülasyon olacak. Üreticiler, tüketiciler, çürükçüller. Yani üretici, tüketici, ayrıştırıcı olabilir mi? Olabilir. B'de de mi aynısı yazıyor? Evet, olabilir. E'ye bakalım. Üretici, tüketici, ayrıştırıcı. Burası da olabilir. Sıkıntı yok. Devam ediyorum. Ekosistem için. Canlı ve cansız çevre miydi? Evet. Biyotik ve abiyotik çevre dediğimiz hem canlı hem cansız. Evet, bu asıl kabul etmem gereken. B'de biyotik sadece canlı çevreyi almış. E'de de abiyotik yani cansız çevreyi almış. O yüzden E ve B'yi de elediğimiz zaman cevabımızın A seçeneği olduğunu görmüş oluyoruz arkadaşlar.
Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Üçüncü sorumuzda hücre ünitesi ile alakalı bir soru. Normal durumda olan bir hücre sırasıyla X, Y, Z çözeltilerine konduğunda geçirdiği değişiklikler aşağıda gösterilmiştir diyor. Normalde hücre şu şekildeyken X ortamına atıldığında şurada gördüğünüz koful küçülmüş, hücrenin yapısı küçülmüş, hücre çeperi zaten aynı kalacak. Yani zarla çeper arasındaki mesafe artmış. O zaman X ortamı için kesinlikle ne söyleyebiliriz? Çok yoğun bir ortama atılmış diyebiliriz. Y ortamına bakacak olursak birincisiyle aynı mı? Aynı. O zaman Y için izotonik bir ortam, yani eş yoğun ortama atılmış diyebiliriz. Z'ye bakacak olursak da kofulun hacmi artmış, zarla çeper arasındaki mesafe de azalmış. O zaman buraya da hipotonik ortama atılmış, yani kendinden daha az yoğun bir ortama atılmış diyebiliriz. O zaman X, Y, Z çözeltilerin özellikleriyle ilgili hangisi söylenemez diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Hücreye göre X ortamı hipotonik diyor. Biz hipertonik bulmuştuk. Z ortamı ise hipertoniktir diyor. Tam tersini söylemesi gerekiyordu. O yüzden söylenemez cevabımız direkt A. Ama yine de diğerlerine de bakalım. X ortamındaki çözünen madde miktarı Y ve Z'den fazladır diyor. Zaten hipertonik olduğu için bu şekilde çözünen madde miktarı fazla olduğu için yoğunluk fazla olmuş oluyor. Bu doğru olacak. X ortamında hücre plazmolize uğramıştır. Yani büzülmüştür. Burada da zaten bunu görebiliyoruz. Y ortamının su miktarı X ortamından fazladır. Zaten bu izotonik, bu hipertonik. Yani burada X ortamında madde fazla, su az. Burada ikisi de birbirine eşit. O nedenle Y ortamındaki su miktarı X ortamına göre daha fazladır. Ama en fazla suyun olduğu yer Z ortamındadır. O yüzden bu da doğru. Z ortamının X ve Y ortamına göre yoğunluğu azdır diyor. Evet, o nedenle az yoğun ortam, yani hipotonik ortamdır diyoruz. Bu şekilde de diğer seçeneklerimizi gördük. Şimdi diğer sorumuzla devam ediyoruz. Bu sorumuzda hücre bölünmeleriyle alakalı bir soru. Bir bitkiden kalıtsal yapısı ana bitkiyle tamamen aynı olan yeni bir bitki elde etmek için uygulamalarından hangisi yapılmalıdır diyor. Bakın burada ne istiyor arkadaşlar? Kalıtsal çeşitlilik olmasın diyor. Eğer bana bir hücre bölünmesi ünitesinde kalıtsal çeşitlilik olacak diyorsa tohum arayacağız arkadaşlar. Döllenme arayacağız. Mayoz bölünme arayacağız. Tamam mı? Bunlar kalıtsal çeşitliliği sağlayan şeyler. Ancak doku kültürü dediğimiz yapı eşeysiz üreme çeşitlerinden biri. Vejetatif üreme eşeysiz üreme çeşitlerinden biri. Ancak tohumla üreme nedir arkadaşlar? Bir eşeyli üremedir. O nedenle tohumla bir şey üretirsek kalıtsal çeşitliliği sağlamış oluruz. Ancak 1 ve 2'de eşeysiz üreme olduğu için ana bitkiyle aynı bir bitki elde etmiş olursunuz. O yüzden cevabımız B seçeneği olmuş olacak arkadaşlar. 5. sorumuzla bir kalıtım sorusuyla devam ediyoruz. Aşağıdaki soy ağacı kırmızı yeşil renk körlüğü kalıtımını göstermektedir.
Kırmızı yeşil renk körlüğü X'e bağlı çekinik bir genle taşındığına göre soy ağacındaki hangi bireyler mutanttır diyor. Yani olmaması gereken bir şey olmuş diyor. Hemen biz şekil üzerinde görüyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki taralı olan bireyler hasta olarak verilmiş. Hemen yazalım. X küçük R, X küçük R şeklinde yazıyorum ve erkeklerin kare olarak gösterildiğini, dişilerin de yuvarlak olarak gösterildiğini bildiğim için ona göre harflendirmesini yapıyorum. Taralı olmayan bireylere de ona göre harflendirmelerini yapıyorum. Hemen yazalım arkadaşlar. X büyük R ne olduğunu bilmiyorum. Mutlaka içerisinde taşıyıcı da olabilir, sağlam da olabilir. Ama erkek bireylerin kesinlikle X büyük R, Y ile olabileceğini biliyorum. Ve ona göre hemen devam ediyorum arkadaşlar. Daha sonra şurada da X büyük R, Y yazmam lazım. Bunları yazdık. Şimdi bakalım arkadaşlar. 1 ve 2 numaralı bireyin evlenmesi sonucu hemen 4, 5, 6, 7 bireylerin oluştuğunu görebiliyorum. 4 numaralı birey oluşabilir mi arkadaşlar? Bakın anne hasta, baba sağlam. Taşıyıcı olur değil mi? Hasta olması gibi bir ihtimal yok. O yüzden ne oldu? Burası mutant bir gene sahip birey olmuş oldu. Şıklarda 4 olmayanları hemen eleyelim. 5 numaralı birey oluşabilir mi? Oluşabilir. Sıkıntı yok. 6 numaralı birey taşıyıcı olabilir mi? Olabilir. Onda da sıkıntı yok. 7 numaralı bireye bakıyoruz arkadaşlar. Y'yi babasından alacak. X'te taşıyıcılık bakımından bir gen yok. Yani hastalıklı gen var arkadaşlar. O yüzden 7 numaralı birey de olabilir mi? Olamaz değil mi? O yüzden bu da yanlış olmuş oldu. Devam ediyoruz. Mutant bir gen yani bu değil mi? Cevabımız çıktı. Ama yine de bakalım. 8 numaralı ve 7 numaralı bireyin evlenmesi sonucu bir sağlam bir hasta birey oluşmuş. Ancak ben X'in yani 7 numaralı bireyin ne olduğunu görüyorum arkadaşlar. X büyük R Y ile olduğunu görüyorum. Soruda bize öyle vermiş. Ancak buradan X küçük R geni gelebildi mi? Gelmedi. O zaman 10 numaralı birey hasta mı? Yani sıkıntılı mutant bir gen mi? Evet. O yüzden cevabımızın E seçeneği olduğunu buradan görmüş oluyoruz. Bu denemenin son sorusuna yani sınıflandırma sorusuna birlikte bakalım. Mantarlar alemine ait özelliklerden hangileri bitkiler ve hayvanlar aleminde de görülür diyor. Bakınız tam parazit bitkiler ve böcekçil bitkiler dikkate alınmayacaktır diyor. Hemen bakalım. Mantarlar alemine ait çeper taşıma. Çeper kimde var? Bitkilerde var değil mi arkadaşlar? Hayvanlarda yok. Heterotrof beslenme hayvanlarda var çünkü bitkiler ototroftur. Glikozu glikojen şeklinde depolama bu hayvanlarda vardır. Bitkiler glikojen şeklinde değil nişasta şeklinde depolar. Eşeysiz üreme hem bitki hem de hayvanlarda bulunan bir özellik. Hücre dışı sindirim yapma bu sadece hayvanlara ait bir özelliktir. O yüzden cevabımız D seçeneği olacak arkadaşlar.
Evet sevgili gençler, bu denemenin de sonuna geldik. Bundan hemen sonra TYT denemesinin 8. videosu gelecek. Seri denemelerimle kendinizi deneyecek ve aynı zamanda tekrar yapmış olacaksınız. Anlamadığınız, düşündüğünüz yerleri yorumlardan sorabilirsiniz. Videolarımın devamı için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.